Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konumuz barbunya yetiştiriciliği. Ve yine yetiştirmek isteyenlerin aklına gelen ilk soru, bu işi yaptığıma değer mi? Yani bir dönümde barbunya verimi ne kadardır? Bildiğiniz gibi barbunya 90 günlük bir üründür. Bugün ektiğiniz günden itibaren sayarsanız 90 gün sonra barbunyaları toplamaya başlarsınız. Bir de barbunya topladıkça daha fazla veren bir bitkidir. Barbunyanın ekim skalası biraz daha geniştir. Yani barbunyayı Haziran ayında dahi ekebilirsiniz. Ancak erkenci ekmek isterseniz Mart ve Nisan aylarında tohumların don tutmayacağı bir döneme denk gelmesine dikkat etmeniz gerekiyor. Barbunya'da bir diğer püf nokta da tohumunun kaliteli olması. Kaliteli bir tohum ekerseniz barbunyadan istediğiniz gibi bir verim alırsınız. Toprak hazırlığını yaptıktan sonra barbunyaları bir gece nemli bezin içinde bekletirseniz daha rahat çimlenmesini sağlarsınız. Toprağa 5 santim derinlikte sıralar halinde ekilir ve üzerine toprak atılır. Barbunya çimlenene kadar toprağın nemli olması gerekmektedir. Toprak kuruduğu zaman sulanması gerekir. Barbunyalar çimlendiği zaman gübre takviyesi yapılarak barbunyanın daha sağlıklı çıkması sağlanır. Böylelikle ürünün çok olması ve kalitesinin arttırılması amaçlanır. Fide çıktığı zaman 3 sefer belirli aralıklarla toprağın çapalanması ve barbunyanın daha yumuşak bir ortamda büyütülmesi sağlanır. Ayrıca aralarda çıkan zararlı otların da temizlenmesi gerekir. Barbunya ekim tarihinden itibaren 3 ay sonra hasat edilir. İklim şartlarına göre 3 gün önce 5 gün sonra olabilir. Barbunya yetiştiriciliğinin diğer püf noktası da hasadın tam zamanında yapılmasıdır. Barbunya için bir dönüm araziye atılacak olan tohum miktarı 6 ile 8 kilogram arasıdır.
Sıra ekim mesafesi 7-10 santim, sıra arası ekim mesafesi 40-60 santim arasıdır. Tahmini çimlenme de 6 ila 10 gün arasıdır. Ayrıca barbunyanın suyu seven bir sebze olduğu da unutulmamalıdır. Bu nedenle çiçeklenme ve meyve bağlama döneminde sulama sayısını yüksek tutmak önemli ve gereklidir. Özellikle oturak barbunya çeşitlerinde yağmurlama yöntemiyle sulama yapmak daha yararlıdır. Emek verdiniz, yetiştirdiniz, aradan zaman da geçti, sabırla beklediniz. Gelelim işin en güzel kısmına. Bir dönümden ne kadar barbunya hasat ederiz? Bir dönümden toprağın yapısı, sizin bakım koşullarınız, iklim koşullarına göre değişen olarak 1250 kilogram ile 2000 kilogram arası ürün hasat edilir. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sadece araştırma yapan arkadaşlara bir ön bilgi vermek istedim. Profesyonel bir üretim yapmak bir eğitim gerektirir. Bunun için de lütfen bunları bilen atalarınızdan ya da bir profesyonelden destek alınız. Benim bu bilgilerim yeterli değildir. Daha detaylı araştırmalar yapmanız gerekiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Bol bereketli günler diliyorum. Allah emeklerinizin karşılığını her zaman bol bol versin. Hayırlı günler dilerim.